Birinci soruda şekildeki K ve L düzlem aynaları, bakın K arkadaşlar bu şekilde, L de bu şekilde verilmiş. Aynaların oluşturduğu sistemde gönderilen S ışını sistemden toplam kaç yansıma yaparak çıkar şeklinde söylemiş. Arkadaşlar S ışınını şu şekilde gönderdiğimiz zaman buraya çarptı. Çarptıktan sonra bakın eşit açı yapacak şekilde bu şekilde arkadaşlar sistemde yansır. Bu şekilde çarpıp arkadaşlar yoluna devam edecektir. Baktığımız zaman arkadaşlar toplamda şuradan normalle aynı açıyı yapacak. Burada bir kere arkadaşlar yine burada da normalle aynı yap- açıyı yapacak. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci kez arkadaşlar yansıyıp sistemi terk edecektir. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olacaktır.